Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bomba bir içerik yapacağız. Çok verimli bir içerik olacak. Ee, içeriğimizin konusu şu: pantolonun paça boyu ne olmalı? Bunu açıklayacağız profesyonel bir gözle. Ee, videodan önce lütfen kanalıma abone olun, like atın, iletişimi arttırın istiyorum. Şimdiden teşekkür ederiz. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bir pantolonun paçasını belirleyen en büyük şey değişken nedir derseniz pantolonun A kısmının uzunluğu. Yani pantolon yüksek bel pantolon mu, düşük bel pantolon mu? Buna göre pantolon paça boyu değişebiliyor. Yani bir mesela kot pantolon aldınız düşük bel, doksan beş paça yaptırıyorsunuz ama bir takım elbise aldınız mesela. E, pantolon paçasını yapacaksınız. Takım elbisenin pantolon şeyi A kısmı daha uzun olduğu için olduğu için yani nereden baksanız beş santim paça boyu farkı ortaya çıkar. Yani doksan beş değil de yüz yaptırabilirsiniz. Buna çok şaşırılacak bir şey yok. Ee, benim size en önemli uyarım şu olacak. Yani yeni alışverişlerinizde kesinlikle pantolonunuzdan ölçüyü aldırın. Yani bilseniz dahi, emin olsanız dahi ölçü aldırın. Çünkü ağ çatımına göre, pantolonun paçasının darlığına göre farklı olabilecek e, paça boyu. Onun için yeni ölçü aldırıp yaptırmakta fayda var. E, şöyle söyleyelim. Pantolonun paça boyunu bel A kısmının uzunluğundan başka ne değiştiriyor? Şu değiştiriyor. Mesela bir pantolonun paçasının genişliği eğer şeyse böyle yirmi santim, on dokuz santim, yirmi bir santimse bu pantolonun paçası kesinlikle ayakkabının üzerine biraz dökülmesi gerekiyor. Ee, diğer türlü eğer kısa paça yaptırırsanız yürüdüğünüz zaman çok sallanacaktır. Ee, bu tarz paçayı biraz böyle ayakkabının üzerine dökümlü kılacak şekilde yaptırırsanız daha iyi olacaktır. Bu da tabii biraz daha uzun bir ölçü demek. Ama dar paçalı pantolonlarda e, kısa paça yapmakta fayda var. Çünkü ayakkabının e, üzerine pantolon uzun olduğu zaman paçası bu sefer yığılacaktır. Çünkü ayakkabının ağzıyla paçanın genişliği arasında e, bir uyum gerekiyor. Yani en basiti de şöyle söylemek lazım. Ayakkabının, şöyle gösterelim mi Harun? Mesela şu ayakkabının ağız kısmı pantolonun paçasının genişliğinden eğer daha darsa e, pantolonun paçasını e, üzerine dökebiliriz. Ama mesela bu kısım buradan daha şeyse, genişse kısa paça olacak şekilde yaptırmak lazım. E, genelde kısa paça işte paçası dar olan pantolonlarda tercih ediliyor. E, uzun paça ise biraz daha klasik pantolonlar tercih ediliyor. Çünkü klasik pantolonların paça genişliği farklı oluyor. Ha ama siz mesela e, paçası daha geniş bir pantolon aldınız veya bir takım elbise aldınız. Ama kısa paça istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Önce şunu yapmanız gerekiyor. Kısa paça yapmak istiyorsanız gerçekten pantolonu biraz daraltmanız gerekiyor. Yani nereden bir buçuk iki santim daraltması gerekiyor ki pantolon kısa paça olsun, sallanmasın.
Ee, bir de üçüncü bir etken, pantolonun paçasının uzunluğuna, kısalığına dair üçüncü bir etken, etken de şu oluyor. Mesela kumaş pantolon, kot pantolon, kamvas pantolon hepsinin kumaşı farklı, gramajı farklı, ağırlığı farklı. Ee, mesela bir pantolon yapıyorsunuz, daha hafif bir pantolon, keten pantolon, kısa paça yapıyorsunuz. Ee, pantolonun şeyi de dar belki ama paça az dar ama kısa paça yapıyorsunuz, memnun olmuyorsunuz. Niye? Çünkü şöyle, daha sert pantolonlarda, daha hacimli pantolonlarda, mesela kot pantolon gibi kısa paça daha güzel duruyor, daha tok duruyor. Ama mesela daha yumuşak pantolonlarda, hacimsel olarak daha düşük pantolonlarda genellikle biz uzun paçayı tercih ediyoruz. Böyle ayakkabının da üzerine dökülüp giymesinde fayda var. Çünkü daha güzel oldu açıkçası. Ee, kısa paçaya, uzun paçaya dair başka bir ekleyeceğimiz bir şey yok. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.